Amma kalabalık değil mi?
Çok kalabalık.
İsrail bayrağı gibi. Davut Yıldızlı gençler var. Herhalde İsrail'den mi geliyorlar? Auschwitz toplama kampı bugün bir müze. Bu müzenin de bugünlere ulaşması için yardımda bulunanlara, destekte bulunanlara teşekkür etmişler girişinde. Avusturya, Fransa, Almanya, İsrail diye aşağı doğru ülkeler gidiyor. İkinci sıradaki ülkelerde de Türkiye var.
Auschwitz'in müze girişi. Çok kalabalık. Girişte Auschwitz'le ilgili panolar yapmışlar.
Çalışmak özgürleştirir. Arbeit macht frei. Burada içtimai alınıyorlarmış mahkumlar. Ama saatlerce yani. Tamam diyene kadar. Kamptan kaçanların aileleri yakalanıp tekrar kampa getiriliyor. Ve burada da sergileniyor insanlar. Diğer kaçanları, kaçmayı düşünenleri engellemek için. Nasıl? Acımasız. Yani bütün olay önce insanların sevkiyatıyla başlıyor. Trenlerle buraya getiriyorlar. Buraya ve değişik kamplara.
Bir de şey yapıyorlar.
Tabii buraya getirirken aynı zamanda kandırıyorlar da. Yani diyorlar ki size güzel bir iş bulduk falan. İnsanlar kendi valizlerini topluyor, bütün değerli eşyalarını alıyor.
Yeni bir şehir bulduk, oraya yerleşeceksiniz falan diyorlar.
Ondan sonra toplanıp trenlerle buraya geliyorlar. Hatta bazı yerlerden ta ne kadar 2400 kilometre öteden buraya getirmişler. İnsanlar 7-10 gün tren vagonlarında seyahat etmiş buraya.
Ve vagonlar da böyle ayakta, rezalet durumda.
Çalışma kampına geldikten sonra öncelikle soyunuyorlar. Kendilerine bu kıyafetler veriliyor. Bütün eşyalarına el konuluyor ve isimleri yerine kendilerine birer numara veriliyor. Gelen kişiler fotoğraflandıktan sonra aynı zamanda isimlerinden arınıyorlar demiştik. Numaralandırılıyorlar.
Sadece Auschwitz'te.
Yani damgalanıyorlar.
Hayvan gibi.
Evet, büyük umutlarla gelen insanların eşyalarını işte bu şekilde topluyorlar ve tamamen onları kendi kimliklerinden arındırıp birer tane numara veriyorlar. İsimlerini artık kendi isimlerini artık kullanmalarına izin vermiyorlar ve burada çalışma kamplarında çalışmaya getiriyorlar. Ve en önemli şey de aslında şu an içinde bulunduğumuz binaların tamamını buraya getirilen işçilere yaptırmışlar. İşte bunlar da toplanan valizleri. Biraz sonra bu valizlerin asıllarını da göreceğiz.
Korkunç. Suçların delilleri. Bakalım ne var içeride. Evet. En enteresan şeylerden biri şu. Naziler ilk başlarda daha böyle hani herkes her önüne geleni öldürmeden önce ilk seçtikleri gözlüklü insanlar. Çünkü gözlüklü ise okumuştur, okumuşsa da düşünüyordur, düşünüyorsa da suçludur. Yani bu kadar basit. Gözlüklü herkesi toplayıp adamlar buraya getirmişler. Enteresan değil mi?
Takma bacaklar, protezler, koltuk değnekleri, yani bir tarafı sakat olan insanlara, engellere falan hiç kimseye acımamışlar. Herkes öldürmüş, zulmedilmiş.
Bunlar da yanlarında getirdikleri kapkacakları. İşte bunlar da o dönem kampa getirilen kişilere ait olan elbise fırçaları, saç fırçaları, tıraş fırçaları. Ve bunlar Naziler artık kendilerine saldırılacağını anladıktan sonra tüm bu delilleri yakmışlar. Bunlar sadece elde kalanlar. En son herhalde bu valizlerin üzerinde isimleri yazıyordu. Çünkü ondan sonra artık isimleri yerine numaraları olmaya başlamış. Bunlar da kampta yine öldürülen çocukların kendi kişisel eşyaları. Bunlar da yine kampta hayatını kaybeden, daha doğrusu öldürülen, daha da doğrusu katledilen çocukların ayakkabıları.
Çocuk ayakkabılarını görmek bayağı bir insana dokunuyor ama erkek ve kadın ayakkabılarının sayısını görünce de bayağı bir kötü oluyorsunuz bakın.
En büyük Nazi silahlarından bir tanesi açlık. Günlük 1500 kalorilik yemek veriyorlar. Yani bir insanın bir öğünde yiyeceği kadar falan gibi. Ama 11 saat çalıştırıyorlar insanları. Birkaç ay sonra bitkin düşüyor herkes açlıktan. 1945'te Kızıl Ordu girip de Auschwitz'ten Nazileri attığı zaman, yani burası özgürleştirildiği zaman işte bu manzarayla karşılaşıyorlar. Bu vlog da biraz acı hikayeyle dolu. Birkaç yüz tane kadın mahkumu bir jinekolog doktor Karl Klauberg burada alıp kobay olarak kullanmış. İşte hamilelikleri üzerinde, çocukları üzerinde, kendileri üzerinde değişik testler yapmış. Muhtemelen de bayağı işkenceler görmüşler. Çoğu ölmüş burada. Ölenlere de tabii otopsi yapmış. Sonuçta yani kobay faresi gibi kullanmışlar insanlar. 10. ve 11. bloklar arasında da binlerce insan öldürmüş. Şu duvarda kurşunla dizmiş. Daha da işkenceler de yapmışlar. İşte ellerini arkalarından bağlayıp bağlı ellerinden duvara asmışlar. Yani bayağı bir işkence olmuş burada. Yani insanlığa sığacak bir şey değil yani. Burada da insanlar tabii buraya da çelenkler falan bırakmışlar.
Şimdi kampın diğer bölümüne geçiyoruz. Bunlar zamanında hep elektrikli tellermiş. Ama bazı insanlar ölümü yaşamaya tercih ediyorlarmış. Gidip gidip kendilerini bu elektrikli tellere atıyorlarmış ölmek için.
Şurada baca var. Yani demek ki gaz odası burası, baksanıza.
Yani sadece bizim değil, gezen herkesin gözünde böyle dehşet ifadesi, herkesin morali bozuk. Burası gaz odalarının ilk bölümü, yani bu bölümün ilk küçük birimi. Burada insanları soyuyorlar, üstlerindekileri alıyorlar, dişlerini söküyorlar, yani vücudundaki değerli parçaları daha doğrusu. Sonra gaz odasına sokuyorlar insanları, siz banyoya gireceksiniz burada diye. Buraya giriyorlar. Ondan sonra kapıyı bacayı kapatıyorlar. İçeri gaz veriyorlar. Su geleceğine gaz geliyor buradan. Ondan sonra insanlar birbirinin üstüne yığılmaya başlıyor. Güçler zayıfların üstüne basıyor. Birbirini eziyorlar ki çünkü yukarıda biraz oksijen var. Dipten ağır gaz olduğu için siklon B dipte toplanıyor. En son böyle piramitler şeklinde, ölüler piramitleri şeklinde buluyorlar bir süre sonra insanları. Orada bitmiyor vahşet. Ondan sonra yan tarafa geçiyorlar. Belki bunları filmlerde görmüşsünüz, izlemişsiniz veya duymuşsunuzdur. Ben de öyleydim. Burada fırınlar var. O ölüleri fırında yakıyorlar. Çıplak ya ölüler. Kıyafetleri aldılar. Dişlerindeki altını aldılar, her şeyi aldılar. Sonra burada raylı şöyle sistemler var, gördünüz mü? Şunun gibi. Şimdi yanına gidelim. Ölüleri onun üstüne koyup ittirip fırına atıyorlar ve yakıyorlar. Yani her şey planlanmış, ölçülmüş, ince ince hesaplanmış. Yani caniliğin mühendisliği.
Auschwitz'ten çıktık. Gerçekten çok etkileyiciydi. Şimdi nereye
Auschwitz 2 Birkenau.
gidiyoruz?
İşte buna ölüm kapısı diyorlar. Tam buradan giriyor mahkumlar. Tren geliyor daha doğrusu. Burada duruyor. Ayırıyorlar, iki sıraya diziyorlar. Erkekler bir tarafa, kadınlar ve çocuklar bir tarafa. Sonra başlıyor doktorlar neyse ya da uzmanlar seçmeye. Sağlıklılar, sağlıksızlar. İnsanların ortalama %75-80'ini yakıyorlar. Direkt gaz odasına. Geri kalanlar da işte ağır işçi de burada.
Evet. İşte burası böyle çok gerçekçi. Aynen kopyalarını yapmışlar bu ranzaların. Sonlara doğru tabii yüz binlerce insanı buraya getirmeye başlamışlar ve tabii yer kalmamış yani. Bu ikinci kısmı zaten o yüzden yapmışlar. Bakmışlar ki bunların bu zulüm öldürme falan sistemi çalışıyor Auschwitz 1'de. Sonra demişler ki daha büyük bir yer yapalım. O mahkumları buraya yaptırmışlar işte. Auschwitz 1'in mahkumları Auschwitz 2'yi de yapanlar. Ondan sonra da daha büyük sayıda insanlar toplamaya başlamışlar işgal ettikleri bütün ülkelerde. Polonya zaten. Hollanda, Macaristan, Fransa, İtalya, buldukları her yerden insanları toplayıp buraya getirmişler. Yunanistan'dan bile yani dibimize kadar gelmişler. Yani daha da başarılı olsalarmış <laughs> muhtemelen Türkiye'de girecekti Hitler yani. Büyük bir zulüm, büyük bir insanlık suçu yani. Korkunç.